Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ece'nin, benim ve Ceyda'nın geçmişini anlatacağım. Yerinize yaslanın ve videomuzu izleyin. Tabii ki ben bale kursundaydım. Sonra birisini fark etmiştim. Çok tombik gelmişti, o da Ece'ydi. Bir gün bale çıkışı annemin yanında biri oturuyordu. Anneme sordum ki anne yanındaki kim? Dedim. Annem de Berencim bu arkadaşım Gülçin, yanındaki arkadaşım annesi dedi. Sonra Ece'ye kanka olalım mı dedi. O da tabii ki dedi. Sonra günlerimiz gülmekle, üzgünlükle ve kızgınlıkla geçti. Bir gün ben sence şişman mıyım dedi. Ben de tabii ki de hayır dedim. Bir gün beni Ceyda ile tanıştırdı ve bir gün balede ağlamıştı. Ama tabii ki ben onu kendine getirmiştim ve bana sen en iyi arkadaşsın demişti. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. Biraz kısa olduğu için özür dilerim. İkinci bölüm yakında. Görüşürüz. Kanalıma abone olun.